Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün ilk defa sizlerle Dream League Soccer 2021 oynuyoruz. Ben aslında 2018-2019'da falan oynadım ama 2020'yi beğenmemiştim. Girmiştim, az oynamıştım. Varan falan vardı. Kaldığı yerden devam ediyor oyunda. Bu iyi bir gelişme Dream League Soccer için. Sizlerle bu seriyi yapalım mı? Like'lar gömçürün ve kanalımıza abone olun. Yalnız iki maçımız kalmış. Maç 15'te 13 diyor bu ortalamatör küme yazanın altında. Ben yaptım biraz maç tabii. Şimdi maçımıza geçelim. Arkadaşlar bizim kırmızı lacivert formamız var. Mükemmel formalar. Yalnız grafikler biraz güzelleşmiş. Ramirez geliyor. Ramirez. Ramirez çekti. Adam kaydı, bir şey oldu. Holmes. Holmes oynuyor muydu? Stancu'ya doğru. Kaleci mi kurtardı? İzlemek istiyorum. Bir dakika. Ya kaleci kurtarmış. Göremedim ben. Ya Varan mı kullanıyor korneri? Ben o son ayarlarım. Buradan bir şutumuz yok mu be? Ay. Biraz daha bassaymışım belki girermiş. Oha ya. Kaleciye dön. Atlan ileri ya da. O geçseydi var ya bir pas olurdu. Pedrosa. Oyuna ne oldu? Arkadaşlar oyuna bir şeyler oluyor. Anlamadım. Yani Stancu'ya mükemmel bir pas değil mi? Stancu, Stancu. Çekti. Bura niye bu kadar kalabalık oldu ki yani? Sebebi neydi? Woods'a doğru Woods, Woods. Gömçür oradan. Ve ilk golümüzü Woods kaydediyor. 10 numaralı futbolcumuz ve kalecimiz Bentley böyle sevindi. Ramirez alamadı. Kaluri. Holmes aldı. Holmes o. Ramirez sen alırsın. Sen Ramirez'sin. Helal. At o golü de helal. 2-0 oldu. Biz eski Dream'ciyiz. Unutmamışım oyunu. Stancu. Woods aldı. Woods. Çekilir misin kardeşim önüne? Woods gidiyor. Woods bir çalım attı. Mükemmel bir çalım. Woods vurdu. Korner oldu. Ya onu gole çevirmen lazım. Woods kim yani? Yanıma bir adam gelebilir mi ya? Yine aynı yere. Pedrosa. Pedrosa. Ya. Ya böyle uzaktan gol atmak Dream League'de zor ya.
Tabi zordu eskiden. Şimdi bilmiyorum da tam. Stancu. Gol mü atsam pas mı versem? Pasımızı verdik. Ramirez golünü attı. 3-0 oldu. Ramirez benim golcüm normalde Stancu'dur ama bu sefer gol attırmadım. Dakika 40, 3-0 yaptık. Şampiyon da olacağız. Şunu verir misin arkadaş? Vermedi. Holmes bas koçum. Ama bu olmadı. Offside çok güzel. İlk yarı bitmek üzere. Aa, böyle şeyler de gelmiş. Lombard uzun bir top kullandı. Ramirez'e, Ramirez indirdi Stancu'ya, mükemmel pas. Stancu, Stancu. Ne yaptın Stancu? Puan korner mi? Aşırtma yapayım dedim de yapamadı. Ya direkt orta aç ya. Lombard. Oha. Teknik direktör hiç kızma. İlk yarı bitmek üzere. Ve ilk yarı sona eriyor. İkinci yarıya geçelim. Ve ikinci yarıdayız arkadaşlar. Tüh, kaydım da. Ya topa kaysana kardeşim ya. Arkadaşlar PES de atacağım yakında. O yalnız. Yani Dream League çektiysen de PES bitti sanmayın yani. İkisini de çekeriz. Brawl Stars çekiyoruz. Among Us çekiyoruz. Oh, bir çalım ve gol. 4 oldu. Bogdan Stancu golünü attı. Gençler Birliği'nde oynayan Stancu'yu aldım bu arada. Bilenler belki vardır. Çok sanmıyorum. Ankaralı birisi bilebilir. Hadi ya. Vur kafayı. Lan C'ye bastım. Niye iptal etti kendi kendine ya? Heh, aldık. Verdik. Stancu'ya mükemmel pas değil mi? Stancu yorulmuş. Hocam ama yani ayıptır günahtır ya. Ya. O kim lan ayağını öyle koydu? Hocam daha adam yerde yatıyor ya. Ramirez. Orada adam bir kaçıyordu ama 3 kişiye birden önümüzde. İsmat Mirin. Eski Beşiktaş'tı. Mirin. Kaptırdı topu. Evet. Yara. Ah. Lan oğlum vallahi kafayı yiyeceğim.
Lan bunun için bekledin yarım saat. Ya tam topu alacağım. Kaleci. Lan kaleciye dön sakin. Lan kaleciye dön. Salak koyun. Uf hadi bırak beni. Tamam gol. Şuradan da pasımızı verelim. Stanko, Stanko. Kaleci nasıl çıkartıyor onu? Yok artık ya. Son bir gol istiyorum. Stanko oha, azıcık bastım ya. Oyuncu değişikliği yaptık. Maç bitiyor mu? Bitirme lan hoca. Bitirmedi hoca. Hoca bitirmedi. Hoca bitir. Ve maçımız 4-0 bitiyor. İlk maçımız çok güzeldi. Ramirez maçın adamı seçilmiş. Arkadaşlar diyor ki diğer kümeye geçmemiz için 25.000 olmamız lazımmış. Ön izleme dedim. 1738 izliyor. Bizde 1748 var. O yüzden veriyorum. Bir dakika, bir daha ön izleme dedim. Bakın 1768 oldu. 1790 oldu. Daha çok artıyor. Düşür kardeşim. 1767, 1770, 1598. Bakalım. Güzel. Ya köşelere de bir şey koy yani. Ben ayarlasam. Yani bu şekilde olmuyor yani. Burayı şöyle yapsak. Şurayı sen bir çok arttırma. Düşür abi düşür. Bir tık yükselt ya. Şurada da bir şey olsun yani. Bu şöyle olsa. Bu şöyle olsa. Bunu da bir tık arttırsak. Bu şöyle olsa seni biraz düşürek. Oo, burada yüksek yapmış. Dur lan burayı.
Olmuyor. Ön izleme yapsan ya. 1632'ye böyle. Olsun mu ya? Daha yeni iyiydi aslında ilk gösterdiği. Sanki daha yeninki daha iyi gibiydi. Dur değiştir. 1598'i bence bu daha iyi. Genel bakış. Tamam arkadaşlar, bunu yapıyorum. Paramıza kıyalım ve dönüyor. Ve arkadaşlar yeni stadımız hayırlı olsun. Bir sonraki kümeye geçebileceğiz. Transferler de yapacağız, merak etmeyin. Para onlara da biriktireceğim. Arkadaşlar bu videolarım bu kadar olsun. Diğer videoların gelmesi için beğenileri yaldırın ve kanalımıza abone olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.